İçin uygundur.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün tasarrufu konuşacağız. Tasarruf deyince de tabii malum akla bireysel emeklilik sistemi geliyor. Bugün efendim sizlere 2020 yılının bir bireysel emeklilik sistemi açısından bir özetini yapacağız. Kaç kişi sistemde, ne kadar getiri elde edildi ki açıkçası 2020 yılı bireysel emeklilik açısından getirilerin en iyi olduğu yıllardan bir tanesiydi. Neden iyiydi? Nasıl iyiydi? Hangi fonlar getirdi? Bütün katılımcılar mı yüksek getiri elde etti? Bunları konuşacağız. Ve tabii ki 2021 yılına yönelik de bir projeksiyon yapacağız. Mesela 2020, sizlerden geliyor bu sorular. 2020 yılındaki fonlar, getiriler 2021 yılında da aynı şekilde, aynı fonlarla, aynı şartlarda devam eder mi soruları sizden çok geliyor. Bunları konuşacağız. Aynı zamanda da 2020 yılında bireysel emeklilik sistemindeki katılımcıları neler beklediğini de bu vesileyle size anlatmış olacağız. Süremiz el verdiğince. Noyan Doğanet Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. Bakış@Habertürk'ten de aynı şekilde sorularınızı paylaşabilirsiniz. Varsa merak ettiklerinizi iletebilirsiniz. Efendim tüm bunların hepsini Garanti BBVA Emeklilik Genel Müdürü Sayın Burak Ali Göçer'e soracağız. Daha doğrusu ben sizlerin adına soracağım. O da aynı zamanda da biraz da kendisinden de bilgileri alacağız. Burak Ali hoş geldin.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Merhaba.
Merhaba, senenin ilk programı beraberiz yine.
Evet. O yüzden tam bir analiz yapabiliriz. Yani 2021'i anlatırız, 2021 yılı projeksiyonu çizeriz rahatlıkla birlikte. Yani tam denk geldi diyebiliriz.
Seve seve.
Şimdi arkadaşlar bir ufak haber hazırlamışlar Burak Ali. Onu birlikte bir izleyelim. Ondan sonra da bu hem izleyicilerden gelen sorulara bir cevap verelim. Hem de aynı zamanda benim de birkaç tane merak ettiğim var. Onları cevaplandıralım. Efendim bir küçük haberimiz var. Arkadaşlar hazırlamış, izleyelim.
Emeklilik Gözetim Merkezi'nin verilerine göre gönüllü BES ve otomatik katılım dahil toplam katılımcı sayısı 12 milyon 629 bin kişiyi geçti. Emeklilik fonlarının toplamı da 171 milyar 200 milyon lira oldu. Gönüllü BES'te katılımcı sayısı 6 milyon 900 bin kişiye yaklaştı. Katılımcıların fon tutarı 137 milyar 600 milyon lira olurken devlet katkısı 21 milyar 500 milyon lirayı geçti. Birikimlerin fonlar aracılığıyla değerlendirildiği sistemde gönüllü BES'teki faizli fon tutarı 115 milyar 926 milyon lira, faizsiz fonların tutarı 21 milyar 697 milyon lira oldu.
Otomatik katılımda ise toplam katılımcı sayısı 5 milyon 736 bin kişiye ulaştı. Çalışanların toplam fon tutarı 11 milyar 595 milyon lira olurken devlet katkısı 502 milyon lirayı geçti. Emeklilik Gözetim Merkezi verilerine göre otomatik katılıma 225.489 işveren çalışanları ile birlikte dahil oldu. Otomatik katılımdaki fonların dağılımına bakıldığında 11 milyar 595 milyon liralık fon büyüklüğünün 7 milyar 273 milyon lirası faizsiz fonlarda değerlendiriliyor. Faizli fonları tercih edenlerin fon tutarı ise 4 milyar 322 milyon lira oldu.
Evet efendim, özetle böyle. Dediğim gibi sorularınız varsa Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden paylaşabilirsiniz bizlerle. Garanti BBVA Emeklilik Genel Müdürü Burak Ali Göçer. Evet, şimdi bize bir 2021-2020 analizi bireysel emeklilik sistemi açısından çıkartırsan ikiye bölelim istersen Burak Ali. Bir, hani sizin tabirinizle gönüllü bireysel emeklilik sistemi dediğimiz, bir ikincisi de işte 45 yaş altı sisteme girenleri BES'e girmesine imkan tanıyan otomatik BES ya da otomatik katılım. İkisinde de neler yaşandı, neler gelişti biraz bir anlatalım. Tasarrufu da bu vesileyle paylaşmış olursun bizlerle.
Tabii tabii. Yani sene 2020 hepimiz için zor bir seneydi. Ona rağmen oldukça iyi bitirdiğimizi düşünüyorum. Rakamsal olarak da, müşteri hizmetleri olarak da iyi bir sınav verdik. Neler oldu? Seneye malum çok hızlı başlamıştık zaten. Ocak, yani 2020'nin Ocak Şubat'ı oldukça hızlı başlamıştı seneler. Sonra malum pandemi geldi. Birazcık satışlarımız durmaya başladı o dönemde. Ondan sonra tekrar yaza doğru tekrar bir açıldık. Eylül'de rekor ayımız oldu. Ekim, Kasım, Aralık'ta gayet iyi geçti. Sonuçta nerede kapandık? Yani bu kadar iyi geçti diyoruz. Yine 6.9 milyon gibi bir katılımcıyla tamamladık yılı BES'te. Bu 2020-2019'un kapanışıyla aynı. Bu kadar iyi geçti, niye büyümüyor diyebilirsiniz. Onu da cevaplayalım tabii. İyi haberi şuydu aslına bakarsanız 2020'nin bana sorarsanız çıkış çok daha az oldu. 2019'a kıyasla insanlar belki de bu pandeminin de birazcık endişesiyle birikimlerine sahip çıktılar. Daha az çıkış oldu sistemden. Ben kendi şirketimden örnek vereyim. 2019'a göre %50 daha az bir çıkışla gittik bu sene. Ciddi bir rakam.
Tamam, bir dakika. O zaman burada bir duralım. Burada madem böyle bir tespiti yaptın.
Tabii tabii.
Şimdi 2019'a göre %50 az bir çıkış oranı demek ciddi bir orandan bahsediyorsun. Neden? Yani bunun salgınla ve salgın ve tasarrufla ya da kişilerin davranışsal davranışlarıyla alakası var mı? Nasıl bağdaştırıyoruz?
Var şöyle, yani yılın önemli bir kısmında tabii krediler çok cazip seviyelerdeydi. Dolayısıyla müşterilerin çoğu kredi kullanıp birikimlerine tercih etmemeyi, dokunmamayı tercih etti. Bu ciddi bir bizim tarafta ivme yarattı, çıkışı yönetti. Hatta pek yakında hayata geçmesini umduğumuz besin teminat gösterilerek kredi verilmesinin de çok işe yarayacağını buradan aslında bir parça görebiliyoruz. O yüzden çıkışlarımızın az olduğu bir sene oldu. Bir tane daha müşteri davranışı dediğiniz diye ona da buradan bir dokunmuş olalım.
Hı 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 hı.
Mesela TÜİK'in yeni yayınlanan 2021 verileri var. Ocak ayında, hatta dün yayınlandı. Onu da paylaşayım. Yani Ocak 2021'de 21.6 olan 12 ay içinde tasarruf etme isteği rakamı Ocak 2021 yılında %33.5'e yükselmiş. Yani bir sene içinde %55 yükselmiş.
Hı.
O Ocaktan ocağa diye bakarken hani 2 ay diye bakmıyor tabii, aradaki trende de bakıyor.
Tabii.
Biz görüyoruz ki pandemide aslına bakarsanız bu bahsettiğim endişeyle birlikte, gelecek endişesi mi dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum. O endişeyle birlikte bu tasarruf etme eğilimi her ay artmış.
Hı.
Yılın toplamında da %55 artmış. Dolayısıyla yılın birinci iyi haberi bence buydu. Yani insanlar birikimlerine sahip çıktılar. Evet, giriş biraz az oldu çünkü dağıtım kanallarımız kapalıydı. Ama çıkış az oldu. Dolayısıyla o mealde iyi bir seneyi tamamladık.
Hı hı.
Giriş az olduğu için de 7 milyon katılımcıyla aşağı yukarı seneyi tamamlamış olduk.
Anladım.
Bir iyi haber daha var benim açımdan.
Evet.
Geçen sene mevcut sözleşmelerine para yatıran müşterimiz çok çok arttı. Yani tutarsal olarak da arttı, müşteri sayısı olarak da arttı.
Yani şeyi mi söyle, yani kişiler ödedikleri katkı paylarını arttırdılar mı? Öyle mi anlamam lazım?
Kişiler katkı paylarını artırdılar veya toplam bir para olarak sözleşmelerine para yatırdılar.
Ha ya Burak Ali çok güzel bir noktaya değindi. Bak şimdi bir süredir bunu duyuyorum. Bireysel emeklilik sistemine kişiler toplu para yatırıyorlar diyelim. Tam da o noktayı parmak bastın. O zaman hazır yakalamışken sorayım. Ben bunu ya bir türlü hani özelde konuşamadık, soramadım. Madem öyle yayında sorayım. İzleyicilerle birlikte hep beraber öğrenmiş olalım. Böyle bir trend mi var? Nedir bu? Biraz paylaşır mısın bize? Kişiler bir toplu para mı yatırmaya başladılar BES'e?
Valla iyi haber şu Noyan Bey, yani yurt dışında da böyledir. Türkiye'de de yavaş yavaş bu trend başladı. Sonuçta BES bir birikim aracı olarak tabii ki algılandı. Öyle başlıyor. Çünkü küçük küçük yatırıyorsunuz. Yavaş yavaş içerideki paralarınız büyümeye başlıyor. Para büyüdükten sonra burası birikim aracından ne oluyor? Bir yatırım aracına dönüşmeye başlıyor. Dolayısıyla paranız varken şunu rahat rahat kıyaslayabiliyorsunuz. Yani benim BES dışındaki param ne getirdi, BES'teki param ne getirdi diye kıyaslayabiliyorsunuz. Bu kıyasın sonunda da eğer BES'teki fonlarınız, BES'teki paranız daha iyi getirdiyse otomatikman diyorsunuz ki ben o zaman BES'e biraz daha para yatırayım.
Geçen sene de buna iyi bir örnekti. Yani rekor sayıda para yatırıldı. Mevduat oranlarını beğenmeyenler, riskli görenler, daha profesyonel yönetim isteyenler, birçok insan gelip paralarını buraya yatırdı. O yüzden de fonlar geçen sene çok iyi büyüdü. Yani burası artık bir birikim platformu değil, hem birikim hem yatırım platformu olarak kendini kanıtlamış oldu. Bizim için hakikaten önemli bir adımdı.
Güzel. Anladım. Şimdi peki fon büyüklüğü nereye geldi?
Fon büyüklüğü seneye 157 milyarla tamamladı. Yani aşağı yukarı %23 bir büyüme oldu. Aslında şöyleydi, yani Eylül Eylül baktığımızda %50 idi. Fakat 2020'nin son aylarında hakikaten getiriler çok iyi olmaya başlayınca o fark birazcık kapandı. Ama seneyi %23 gibi bir büyümeyle kapattık. %157 milyar tabii hepimiz açısından ciddi bir artış.
O zaman şöyle, devam et, devam et, sonra sorarım.
Adetteki artışa şöyle çok takılmıyorum. Çünkü bir de bizim sizin bahsettiğiniz ikinci sistemimiz var, otomatik katılım diye.
Evet.
Şimdi otomatik katılıma baktığınızda o da 6.6 milyon kişiye geldi. Yani bir sene içinde de o 600 bin kişi, yani %10,5 büyümüş.
Hı hı.
600 bin büyüme iyi bir rakam. Net büyüme gerçekten iyi bir rakam. Ama yani sistemin toplamına baktığınızda, ki ikisi zaten aynı sistem. Sistem büyümeye devam ediyor ama BES tarafında değil de OKS tarafında büyüyor. OKS'deki fon büyüklükleri de 11.3 milyar TL'ye geldi. O da son derece tatmin edici bir rakama geldi. Dolayısıyla sistemin tamamı hakikaten iyi büyüyor.
Şimdi o zaman şöyle bir şey mi demek lazım ve arkadan da şunu sorayım. 2020'de adetsel olarak, yani kişi adedi bazında bir artış yaşanmadı ama fon büyüklüğü anlamında ciddi bir artış yaşandı. Büyüme yaşandı. Doğru mu?
Şöyle tekrar cümleyi şöyle kurarsak belki daha etkileyici olur. Ben OKS artı BES diye bakıyorum. OKS artı BES diye bakarsanız aşağı yukarı ne eder?
Evet.
%5 civarı bir büyüme. 600 bin kişi büyüdü. Fonlar zaten dediğiniz gibi çok çok hızlı büyüdü. O açıdan hani hakikaten bizim açımızdan çok iyi bir sene oldu diyebiliriz.
Peki o zaman buradaki kritik soru şu. Bireysel emeklilik sisteminde tüm dünyadaki diğer sistemlerle mukayese ettiğimizde önemli olan kişisel artış mıdır? Yani sisteme daha çok kişinin girmesi midir? Yoksa fonların daha büyümesi midir? Hangisidir?
Bunu bir ters üçgen gibi düşünün.
Hı.
Bu üçgenin en alt katında bizim normal sosyal güvenlik var. Sosyal güvenlikteki hedef tabii bütün halkı, bütün vatandaşları kapsamasıdır. Onun bir üstünde ikinci basamak var. Bizim OKS gibi düşünebilirsiniz. Onun da daha geniş bir halk kitlesine hitap etmesi söz konusudur. Özel emeklilik ise aslına bakarsanız daha da fazla biriktirebilecek, paralarını burada değerlendirebilecek insanlardır. Yani bir yerde o üçüncü basamağın doyuma ulaşması normaldir.
Ama buraya işte 18 yaş altı gibi çeşitli etkenlerle tekrar büyümeye geçebilir ama 7 milyon zaten ciddi bir rakam orada.
Evet.
Ama yani dediğim gibi ters bir üçgen gibi düşünürseniz o üçüncü basamağın biraz doyuma gelip alt basamakların büyüyor olması daha normaldir.
Peki şimdi gelelim, yani benim tespitim şu, muhtemelen sen bunu daha detaylandırarak paylaşacaksın bizle. 2020 yılı emeklilik fonları getirisi açısından rekor denilecek bir yıl olarak ben bunu söylüyorum. Şimdi nedir? Biraz bunu muhtemelen herhalde sistemdeki hepiniz sizler emeklilik şirketleri sistemdeki katılımcılarınızın hepsini, yani müşterilerinizin hepsini memnun etmişsinizdir. O yüzden buradan bir getirilere hazır böyle bir getiri varken biraz anlatman gerekiyor bize.
Yani tabii hiç herhalde konuşulmadığı kadar çok konuşuldu BES getirileri. Bundan da çok memnunuz. Hakikaten iyi bir sene oldu. Ama bizim aslına bakarsanız her senemiz iyiydi. Birazcık hakkımız yendi diye düşünüyorum. Bu sene göz önüne çıktığı için çok memnunuz tabii. Yani bir iki tane sebebi var bu kadar göz önüne çıkmamızın sebebi. Birincisi altın fonları. Yani altın hem kültürel olarak bizlerin yatırım yapmayı sevdiği bir araç. Hem de hakikaten şeydeki yani en büyük fon olarak BES sisteminde çok yer tutuyor. Dolayısıyla altın fonunun çok hızlı büyümesi bir anda müşteri tarafında <clears throat> vay be algısını yarattı. Çünkü toplamında %56 falan gibi bir fon getirisi oldu altın tarafında.
Evet.
Ben bizdeki fonu biliyorum. Üstüne bir de %25 getiriyi ekleyin. Yani hakikaten neredeyse ikiye katladı diyeceğimiz bir para oldu altın fonunda. Atıyorum bizim yurt dışı borsalara yatırım yapan fonumuz var. O %48 getirdi. Üstüne bir de %25 ekleyin. Hakikaten çok etkileyici rakamları. O hadi o olmadı. Borsaya bakın %32 ile bitirdi. Üstüne %25, o da neredeyse %50'lere vardı. Eurobond fonları. Yani neyi tutsanız aslına bakarsanız birazcık altın oldu. Yani mevduat odaklı fonlarımız da var tabii. Az risk istiyorum kardeşim diyenlere de bir önerimiz var. Onların da getirileri 16-17 oldu ki mevduatı %9 ortalama gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Bugünkü rakamla düşünmemek lazım. O yılın ortalaması olduğu için. Onun için bütün fonlarımız iyi getirdi. Şimdi bu şöyle bir şey, sizin en baştaki sorunuza da cevap vererek devam edeyim. Hani bu sene iyi getirdi de seneye ne olacak?
Evet, aynı trend devam eder mi bu senede 2021'de?
Şimdi bence bu sorunun en güzel cevabı şu. Bu sene yine bizi çok sevindiren şeylerden biri fon dağılım değişikliği oldu. Yani çok sayıda müşteriler burayı dediğim gibi yatırım gibi algılamaya başladığı için fonlarını değiştirmeye başladılar.
Tamam, orada bir durayım Burak. Bir dakika Burak, orada durayım. Düne kadar değiştirmiyorlardı da şimdi ne oldu da değiştirmeye başladılar?
Şimdi bir iki tane sebebi var burada. Aslına bakarsanız burada ben birazcık bizim sektörün de anlatma eksiği olduğunu düşünüyorum. Yani birazcık hamasi olacak ama belki de Türkiye'deki en müşteri odaklı sektörlerden biriyiz biz.
Hı hı.
Yani müşterilerimizle hakikaten çok fazla temas içindeyiz. Ve yani daha da çok dokunmaya çalışıyoruz. Yani şöyle bir örnek vereyim. Ben kendi şirketimden. Benim şirketim 700 kişi. Bunun 500 kişisi direkt müşteriye dokunan kişiler.
Hı hı.
Yani bu benim şirketime özgü de değildir. Yani sektörde de bu böyledir.
Hı hı.
Yani hep müşterimiz yüzümüz müşteriye dönüktür. Dolayısıyla ne kadar çok dokunursak o kadar çok müşteriye anlatmaya başlıyoruz biz fonları. Fonlarımız şöyle, fonlar. Danışmanlık yapamıyoruz. Belki ileride ona da izin verirler.
Doğru.
Müşterilere fonlarımızı dokunuyoruz. Yani biz sadece o alt segmentteki, yani daha düşük parası olan müşteri kitlesinde, daha finansal piyasalara uzak müşterilerde mesela 2 milyon kez telefonla görüşmüşüz 2020 yılında sadece bizim şirket. Her şirketin böyle yaptığını düşünürseniz, yani insanları finansal bilgilendirme anlamında ciddi bir hizmet veriyor sektör.
Evet.
Ve yavaş yavaş o konuştuğumuz kişilerin de paraları biraz biraz büyümeye başladığı için eskiden dur bakalım ya birikiyor işte diyen müşteriler şimdi demeye başladı ki ya ne yapayım ben parayı. Şimdi bizim bir dediğimiz bir şey yaptığı zaman, yani bizim dediğimiz demeyeyim ama fonlarda değişiklik yaptığı zaman ve iyi getiri aldığı zaman bu sefer o bizi aramaya başladı.
Tabii.
Ya ben şöyle bir getiri aldım, şimdi ne yapsam, ne önerirsiniz filan. O sistem biraz Noyan Bey kendi kendini de beslemeye başladı. Herhalde işin doğası da buydu. İyi bir noktaya geldik ama bizi sevindiriyor.
Yani katılımcılar getirinin tadını almaya başladı diyorsun.
Doğru, doğru. Yani biz de bunu çok istiyoruz. Biz de bunu çok istiyoruz.
Tabii.
Yani hakikaten.
Peki şimdi son 5 dakika kaldı. 2021'de bu sene de aynı trend devam edecek mi? Aynı trend aynı fonlarla devam edecek mi? Asıl kritik soru bence bu.
Evet. Yani bizim buradaki derdimiz şu, dediğim gibi biz müşterilerimize dokunmaya devam edeceğiz. Bizim bir işte bütün sektör olarak bir fon, ne diyeyim, algoritmik fon sistemlerimiz oluştu biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz kendimizinkine fon koçu diyoruz.
Evet.
Mesela sizin programda konuşmuştuk. Belki de biz bu sistemleri yapıyoruz diye 3. senesini doldurmuş fon koçu.
Hı hı.
Sektörde de bunun bir sürü muadili çıktı. Dolayısıyla o sistemler daha fazla müşterilere dokunmaya başlıyor.
Var, evet.
Dijital çok kullanılır oldu sektörde. Yanlış bilmiyorsam fon dağılım değişikliklerinin %75'i dijital kanallardan yapılıyor artık sektörde.
İnsanlar hesaplarına girmeye başladı, bakmaya başladı. Dolayısıyla yani bunun getiriyi niye destekleyeceğini düşünüyorum. Sorunuza öyle cevap vereceğim. Birazcık dışarıdan geldim ama şu sebeple insanlar ilgilendikçe yavaş yavaş o önerileri görecekler, ya değiştirmeye başlayacaklar. Çünkü geçen sene altın iyi gitti. Bu sene hisse iyi gidecek belki. Veya ne bileyim borçlanma araçları iyi gidecek. Oraya değiştirecek. Sonra vazgeçecek. Önce bir risk profiline bakacak. Ya ben yeterince kazandım, ben biraz daha muhafazakarım diyorsa başka bir dağılıma geçecek. Yani bizle olan interaksiyon ilerledikçe o getiriler yavaş yavaş artmaya başlayacak ister istemez. O zaman katkı payları da artacak. O zaman içeriye para girişleri de artacak. Bizim onlara dokunmalarımız da artacak. Onun için en başta hani sektörün ne kadar müşteri odaklı olduğunu anlatmaya çalıştım. Niye bu kadar çok dijitale yatırım yaptığını, niye bu kadar büyük call center'lara sahip olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü onlar da bizi istediği zaman arayabilirler. Yani ortalama bir çağrı 4-5 dakika sürüyor. Yani o tamamıyla istediğini konuşabileceğin, istediğini sorabileceğin konuşmalar oluyor. O konuşmaları buradan da teşvik etmek istiyorum. Çünkü o konuşmaların sonu getiriyle sonuçlanıyor.
Anladım. O zaman şöyle bir tespit yapabiliyoruz herhalde. Şimdi düne kadar, yani bundan hani sen bir ara konuşma sırasında dedin ya aslında biz her sene iyi getiriyoruz ama hani son bir iki senede ön plana çıkmaya başladık. Şimdi düne kadar bireysel emeklilik sistemi, yani sistem bir ne derler ona, getirisi olmayan, hatta çoğu kişinin ya yatırdığımızı bile geri alamadığımız dediği, hakeza devlet katkısında da neredeyse eksilerin görüldüğü gibi konuşmaların yapıldığı bir sistemdi. Ve dolayısıyla da kişiler bir mesafe koyuyorlardı. Anladığım kadarıyla artık bu kavram değişti. Yani bireysel emeklilik sistemi hem getiri açısından tamam, hem de tasarruf açısından tek alternatif gibi bir sisteme dönmeye başladı. Doğru mu? Yoksa hani yeni yeni çünkü toparlıyor galiba.
Bence doğru. Bence o noktaya geldik. Çünkü yani insanlar hep aynı fonda kalınca bir sene yükseliyordu, iyi diyordu. Bir sene düşüyordu, kötü diyordu.
Evet.
Aynı fon çünkü zaten o dalgayı sürekli takip ediyor. Şimdi fon değişiklikleri olunca bir sene evvel borçlanma araçlarındasın, bu sene borsadasın, seneye altındasın, seneye bir daha başka bir şeydesin. O döngüyü kullanmaya başladıkça tabii getiriler artmaya başladı. Getiriler artınca da tabii paralar, devlet katkısı da aynı şekilde. Dediğiniz gibi yani o bakış açısı bana sorarsanız fonların lehine değişti. İçerideki fonlar çeşitleniyor biliyorsunuz bol bol. Ne bileyim ben işte gümüş fonundan tutun da emtia fonlarına konuşuluyor.
Evet.
Yurt dışı borsalara yatırılan fonlar çıkıyor. Yavaş yavaş o mikro segmentlere özgü fonlar da sektörde sunulmaya başlandı. Yani aslına bakarsanız her müşteriye profil var. Bir de bizim sisteme girerken biz zaten risk analizi yaptığımız için Yani sizi alıp en riskliye koymuyoruz. Size uygun neyse onu önertiyoruz sistemlere. Bir de PYŞ'lerimiz var arkada. Onlar da sürekli sistemi çalışıyorlar. Ve bence hakikaten artık yatırım noktasında, müşteriye dokunmak noktasında çok iyi bir algımız var diye düşünüyorum.
Burak Ali Göçer, çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Tekrar önümüzdeki aylarda bir araya gelelim, gelişmeleri konuşalım. Çok teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Garanti BBVA Emeklilik Genel Müdürü Burak Ali Göçer bizlerle birlikteydi. Çoğunlukla sizlerden gelen sorulara ve yorumlara kendisine ilettim ve onun en yetkili ağızdan dinlediniz. Bir iki cümleyle edip kapatayım programı. Evet, bireysel emeklilik sistemi artık geçmişteki gibi işte getirilerle, yani düşük getiri performanslarıyla alınan bir sistem olmaktan son 3 yıldır çıktı. Ama şunu da altını çizmekte fayda var. 15 yıllık ya da 17 yıllık sistemin bütün toplam getirisine baktığınızda aslında hep yukarı ivme gösteren bir getiride gidiyor. Ve burada da mesela hisse senedi bu uzun dönemde yüksek getiri sağlamış bir yatırım enstrümanı sistemin içinde. Aslında getiriyor. Getirisi her sene yüksek ama özellikle son 2-3 yıldır <clears throat> biraz daha artı getiriler var ve daha da önemlisi tabii kişilerin kendilerinin de yavaş yavaş birikimlerini değerlendirdiği fon sepetleri değiştirme arzusu ve isteği de artınca tabii bireysel emeklilik sistemi gerçekten tam artık oturdu diyebiliriz. Efendim, başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.